Evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Batman Arkham Asylum'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki şöyle bir bakalım. Lan! Hop aman.
Harley tells me that the Batman's car is still parked just outside of the intensive treatment building.
Benim sıkıntı yok.
Now, we can't just have him up and leave us, can we?
If anyone can hear me, send back up to the mansion grounds.
Every thug, villain, murderer, and kindergarten teacher that isn't carrying out party orders should head there now and smash it to pieces.
Ben şimdi nereye gideceğim? Ne yapacağım? Ne edeceğim? Uyarı. Batmobile. Sensör önemli.
Oracle, disable the Batmobile's countermeasure system.
I saw the alert. What's wrong? Where are you?
I'm outside the Arkham Mansion. Harley Quinn probably triggered the alarm. If she's still got Gordon with her, he could get hurt.
Okay, done. The Batmobile is still parked up outside the intensive treatment building in Arkham North. I've sent you the schematics for the entire island. I've marked key locations like your car.
Thanks, Oracle.
Teşekkürler. Şimdiki. Ben buradayım. Batmobile'i koru. Şimdi haritaya bir daha bakayım. Ta öbür tarafta. Koş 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 koş. Atla. Devam. Ne oldu canım benim burada?
I can't believe it. They killed Jackson.
Stay with your colleague. I'm ending this. Now.
It's Batman!
Good. I wouldn't want some time with the bastards you sent me here. Dangled me off a damn building in Lower Gotham.
Oha. Yavrum. Ne yapıyorsun sen? Hı, deli. Lan bana bak bana.
Hadi bakayım, hadi bakayım. Naş. Allah Allah. Hepinize bir artist, hepinize bir silahlanma duygusu. Ayıp, ayıp. Aha. Tamamdır. Devamdır. Bakayım şimdi bir dakika. Bunlar silahsız.
The entire island will soon be under my control.
Ben?
That's right, boys and girls.
Bırakın bakayım.
Mine! Mine, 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 mine! Just wait till you see my plans for this place.
Hadi bakayım.
It's going to be glorious.
Lan bana bak bana. Lan? Lan bana ba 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 ba.
Is he okay?
La ikide bana vurup duruyorsunuz. Bak sinirlerimi bozdunuz ha. Artistleniyorlar la. Kes. Yat şuraya. Ağzını burnunu kırdım.
There's a supply of explosive gel in the trunk of the Batmobile. I may need it.
Batmobile. Patlayıcı jel. Güzel. Devam.
Harley trashed the car. Looks like there was a scuffle. I need to search the area around the Batmobile. There could be a clue as to where she took Gordon.
Araştıralım.
I'm just sitting here watching cartoons. If any of you fine Blackgate rejects is bored, come over and see me. Don't look up when you open the door. It'll spoil the surprise and my experiment.
Efle canım.
I need to isolate a trail in the crime scene around the Batmobile that'll lead me to Gordon.
Tamam öyle yapacağız zaten de.
Take patient interview. Subject has no recorded name, alias listed as the Joker. In the room is Warden Sharp and myself, Dr. Young.
Oh, is this another one of those boring psych evaluation tests?
No, it's not. So, you're the famous Joker.
In the flesh. So, Doc, do you want me to look at the ink blots again? The first one is a kitten I had when I was a child. The second is, let's see, a dead elephant. The third is a...
Funny. Now let's skip the jokes.
Skip the jokes? Hey, Sharpie, didn't she get my permanent record? Be quiet, clown.
Every doctor that has ever interviewed you claims a different type of psychosis. Everything from multiple personality disorders to, well, the list is endless.
<laughs> I do my best.
Well, I don't believe it. Anything can be cured given the correct treatment.
And you think you can cure me?
Oh, I know I can.
Hı hı. Bence hiç sanmıyorum. Şuradan bir bakayım. Aha! Buldum.
Don't you forget, search every nook and cranny. I want everyone found. Hey, I don't want anyone missing the party. I'm too good a host.
Dur bakayım bir dakika dur. Şurayı ben bir patlatayım. Ne varmış bakayım burada? Patlat. Tamam. Bunu geç. Abi ben burada niye bulamıyorum?
Just want everyone to know that I really appreciate all the hard work. You know, watching you guys is like a night in, watching my favorite movie. What was the name of that movie again? Oh, yes, Attack of the Stupid Bungling Idiots who can't find an even bigger idiot running around dressed like a bat.
Abi delirmek üzereyim ya.
Now get to it.
Burası zaten kapalı. Haritaya bakalım. Burada ipucu bul diyor. Eyvallah. Tamam. Batman etrafındaki suç mahallini tara, ipucunu ara. Evet arkadaşlar buldum. Şurada. Şunu görememişim. Şunu. Şunu. Pipo'yu. O kadar etrafında dolaştım. Ama bunu bulamadım. Yok böyle bir şey ya.
Wild Country. Gordon's favorite tobacco. Gordon's smarter than he looks. Left me a trail to follow. Oracle, I found a pipe. It has your father's initials carved on it.
It was a birthday gift I gave him last year. There's no way he'd leave it.
Exactly. He's left me a trail to follow. He's alive, Barbara.
Hello, I'm Warden Idiot.
The security doors are locked. I'm going to have to find another way around to get back on Gordon's trail. The wall ahead is weak enough for my explosive gel to blow through and open up a new path.
Evet, burada. Şuradan devam ediyoruz. Delirdim ya. Ufacık şeyi bulamadım. Çıldırdım. Aç kapıyı. Gür. Evet, bazen oynarken göremiyormuşuz. Onu şu an fark ediyorum. Hop bakayım. Evet. Hepsi silahsız. 8 tane. Güzel. Hop. İlk sen gidip bakayım. Artist yapma lan. Gel buraya. Gel buraya. Küt gitti. Evet. Burası. Aç bakalım kapıyı. Buradan mı gidecektik? Yoksa gitmemem gereken bir yerden mi gittim? Ziyaretçi odası.
Come in, sit down, take off your mask. So, Bats, I was thinking, you really could use a friend in here. Someone to talk to, share secrets with. Shall we start with the big one? Who is that behind the mask? Why do you feel the need to go out into the world and fight people like me? Do you really think you can win? We'll see. <laughs>
Adam harbi çatlak. Evet. Ha. Tüh. Niye böyle bir şeyden aldı anlamadım. Ha, demek ki böyle olması gerekiyormuş. Çıkalım o zaman. Burada yapacağımız bir şey yok. Burada ne var? Burada ne var? Evet bakalım. Sel blok.
Dead? I think so.
Bir tane silahlı. Diğerleri silahsız. Güzel, ben şunu bir alayım ilk önce. Pardon.
Taped patient evaluation 1. Patient name is Victor Zsasz.
Diagnosed clinically insane after the murder of at least 20 women in the Gotham area.
Bunu, evet. Bunların biraz uzun. Onun için şuradan. Çaktırmadan. Yavaş yavaş. Evet. Bunu alt ettikten sonra gerisi kolay. Evet, güzel. Ya bana bak bana. Yat yere. Sen de yat bakayım yere. Küt. Vuramadım. Allah Allah. Dur lan 2 dakika. Tamam, vurmuyorum ya. Vazgeçtim. Buradan. Buradan, oradan, buradan. Oradan, buradan, şuradan. Hadi be. Aa bak ben. Burada da şu anda gidebileceğim bir yer yok sanırsam. Değil mi? Gibi gözüküyor. Neyse ben bizimki... Pardon. Ha bu. Tamam canım. Ona gerek kalmadı. Biz Gordon'u kurtarak. Şimdi burada birisi var mı? Buraya çıktık ama orası kapalı.
No tobacco here. Gordon was taken in a different direction. I need to go search for it.
It's the bat!
Gençler! Merhaba. Ne habersiniz? Ha? Ne haber? Ne haber?
Hit you, idiot! Jeez!
Aha! Lan bana kim, nasıl, neden, niçin, now, niçin?
Don't let him hit you, idiot!
Hı? Hı? Bir elim alsın bak ne yapıyorum ben size. Bir elim alsın şu tuşlara. Hı? Artistin alemi yok arkadaşlar. Artistin alemi yok. Artistin alemi yok lan. Yok yok yok. Ha? Ha. Kimsin oğlum? Hı? Ağzınızı burnunuza öyle ve bakarsın öyle. Huh. Evet, güzeldi. Şimdi. Aa da tutayım burada. Tütüne gitmeden önce benim yine yaptığım gibi her zamanki Dead Space'te de olduğu gibi sağa sola bakayım. Baktım yok bir şey. Hehe. Hop hadi bakalım. Gordoncuğum geliyorum.
Da, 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 da.
Halli.
Hey, scram, bats! This is my me time.
Where's Gordon?
Wouldn't you like to know?
I'm over here.
Shut up!
Ah, you greedy bitch.
Harley!
Ah!
What's he doing here? It's too early!
I'm sorry, Puddin'. Don't be angry with me. Mwah!
Oh, you little minx. I can never stay mad at you.
Tiplere bak ya.
Sorry, B-Man. You'll have to find another way. Bye-bye now.
This way's blocked. Better search outside for another way in.
Hı hı. Buluruz. Yukarıdan, sağdan, soldan, alttan, üstten bir yer buluruz. Bak burada bir yer var. Tırman bakayım. Sağında mı, solunda mı? Şurası ince duvar mı? İnce duvar. Yapıştır. Gel bakayım. Hop şöyle biraz açarak. Pat. Oraya değil. Oraya değil. Oraya değil de. Evet. Patlat bakayım. Süperim. Harbi süperim. O zaman şöyle yapacağız. Uf be, her yere vuruştu. Şaşırtmacalı yaptım. Anlamasınlar diye.
I want all the doctors rounded up. Search every inch of the medical building. I mean it. Search every room, every office, and every trash can.
Şimdi bir dakika.
If another doctor tries to run and gets out of the building, then you won't.
Buradan yok, buradan yok, buradan.
I'll just flood the rooms with happy gas and leave you to die. Yeah, I may do that anyway. Sounds fun.
Adamın eğlence anlayışı çok farklı ya.
Buradan gidelim. Burada ne var? Ha, şunu alacağız. Güzel. Bundan fazla XP veriyor ki.
Of course you found that one easy. You were supposed to.
Buradan devam. Hop aşağıya. Şimdi koş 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 koş.
Get off of me!
Shut it and get down there with the others. Move it!
Okay, I hear you. I'm going.
Why does he need the doctors? I've got to save them.
Aynen, onları kurtarmalıyız. Evet arkadaşlar.
Joker said I could pick any one of you when he's done.
Tam buradan. Tam buradan kaldığımız noktadan devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.